Burada biz sabredeceğiz derken kardeşlerim, sadece oturup da belalara, musibetlere, çocuklara karşı sabretmiyoruz. Nefsimizin zevk arzuları var. Tatlı yemek istiyor, doktor yemeyeceksin diyor. Gezmek istiyor, doktor ayağına basmasan yeni alçıdan çıktın diyor. Bağırıp çağırmak istiyor nefis, şehvetim var, haramdır diyor dinimiz. Nefsin dedik ya, bir bedenin bir de nefsin çıkıntıları ve baskıları var. Bunlara karşı sabrettiğin zaman sabrı tam donanmış oluyorsun. Aksi takdirde hastanelerde dolaşırsın. Aksi takdirde sokaklarda sürünürsün. Bir de Müslümanım dersin. Hem Müslümanlık hem nefsini dizginleyememek sürecin bitmediğini gösteriyor olabilir. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabrı tarif ederken sabır nurdur diyor. Sabır gibi bir nimet kimseye verilmemiştir buyuruyor. Anında devreye giren sabrınız olsun diyor. Kim sabretmeye gayret ederse Allah ona sabrı verir buyuruyor. Sabreden sonunda zafere ulaşır buyuruyor. Şehirde kalabalık insanların arasında onların sıkıntılarına katlanıp yaşayan Müslüman, dağa çekilen Müslümandan daha hayırlıdır buyuruyor. Sabrın anlamları üzerinde çalışıyoruz kardeşlerim. Bunu çocuk yetiştirmede, dinimizi çocuklarımıza, komşularımıza ve sağa sola yaymada, aile istikrarımızı sağlamada, iş düzenimizi sağlamada, her yerde bu sabır ilacını ve sabır silahını kullanmak zorundayız. Yani sabır sadece hastanede değil, sabır sadece trafik kazasında değil, sabır sadece çocuk yetiştirmekte değil. Nefes nerede alıyorsun? Sabır orada seni bulmalı. Nefes aldığın her yerde sabır şart. Yani insanın namaz kılarken de sabretmesi gerekiyor. Aksi takdirde 3. rekatında öğle namazını bırakar gidersin. Düzgün kılarsın, ayağım ağrıdı, yok canım sıkıldı, işim var diye rükû yapmadan çeker gidersin. Tam yapmazsın, aynı sonuç olur. İnsanın yaptığı işlere karşı kibirlenmemesi, ucub hastalığına düşmemesi için sabretmesi lazım. Yaptığın ibadetlerin gizli, riyadan uzak kalması için sabırlı olman lazım. Bilin, edin, şu kadar sadaka verdim dememek ancak bir sabır işi.
Demek ki sabır aslında bizim başımız, bedenimizin başı durumunda. Başını koruyabildiğin kadar bedenin var. Yoksa başı koparmışsın mesela, başı ezilmiş ama bu arada ciddi bir şekilde kolu sağlam. Kol diye bir şey yok ki, baş gitti. Sabrı bu şekilde görüyoruz. Ciddi bir ölçü öğretmenlerin ölçüsüdür. Yani öğretmen kardeşlerimiz ne kadar Allah için sabredebiliyorlarsa o kadar başarılı olacaklardır. Çok soru sordu diye öğrenciye kızdığın zaman, aynı şekilde anne ve baba bir öğretmen, onlar aynı şekilde. İmamsın, camide insanlara öğretiyorsun. Bir kere sordu, bir daha sordu, anlamadım diyorsun. Sabredeceksin. Bu meyveyi büyümesini bekleyen, yani sabredebilen yiyecek. Aksi takdirde kimse bu meyveden tadamaz kardeşlerim. Onun için dendi ki Müslümanlığın yarısı sabır, diğer yarısı da şükürdür. Hem şükretmesini bilmeyen, hem sabretmesini bilmeyen Müslümanlık kıvamına ulaşamaz. Bunun için Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ısrarla bize Allah sabredenlerle beraberdir buyuruyor. Tamam, herkes Müslüman, sabretsin veya etmesin, herkes Müslüman ama Allah sabredenlerle beraber ne demek? Sabredenlere yardım ediyor. Daha açık yardım ediyor demek. Sabırdan koptuğun zaman Allah'ın yardım ekseninden de uzaklaşıyorsun demektir. Burada kardeşlerim, bütün mümin kardeşlerime tavsiyem şudur. Sabrı lütfen böyle bir slogan olarak anlamayalım. Bir eğitim olarak anlayalım. Tıpkı direksiyon öğrenir gibi sabrı da öğreniyor olmamız lazım. Tıpkı filan yemeği yapmayı, tatlı yapmayı hanım kardeşlerimiz öğrendiği gibi sabretmeyi de öğrenmeleri lazım. Yani çocuk yetiştirirken 2 yaşında çocuğa söylediğin sözler, sabredemeyip de söylediğin sözler, o çocuğun 40 yaşına, senin de 70 yaşına geldiğin gün karşına çıkacak. Bir de melekler bu sözü karşına çıkacaklar. Keşke sabretmeyi öğrenmiş olsaydık diyeceğiz. Bunun için diyoruz ki nefislerimizi, yani kimliğimizi bıkmaya ve usanmaya karşı dirençli hale getireceğiz. Hemen refleks gösteren değil, çareler arayan, bu çarelere ulaşamadığı zaman en sonunda tepki gösteren bir kimlik sahibi olmaya çalışacağız. Her türlü aceleciliği kendimize yakıştıramayacağımız bir iş olarak göreceğiz. Kızmak, sinirlenmek ancak Allah için ve ölçüsü içerisinde olursa mümkün. Yoksa sinirlendi, kızdı kelimelerini kendimize uygun bulmayacağız. Korku da bir tür sabırsızlık örneğidir. Yani küçük bir ses, bu ses bir deprem sesi de olabilir. Bu ses bir ölüm çığlığı da olabilir. Bu ses yukarıdan düşmüş bir tencerenin gürültüsü de olabilir. Her sese karşı, her Refleks gösterilecek şeye karşı bir ölüm korkusu göstermenin uygun olmadığını bilmemiz lazım. Tamahkarlık ciddi bir şekilde sabırsızlığı beraberinde getiriyor. Bunu da bileceğiz ki çok tamahkar olursan, bütün dünya benim olsun gibi çalışırsan sabredemezsin. Başkasının malına uzatırken, rüşvet alma ile ilgili bir sahneyle karşılaşırken vesaire, haksızlık yaparken sabırsızlıktan dolayı insan bunu yapar. 5 sene sonra bir daire sahibi olması helalinden ve normal bir süreçti. Sabredemediği için haramla, faizle veyahut da başka bir şeyle daire sahibi olmaya çalıştığı için sakıncalı bir duruma düşer. Burada ta çocukluktan itibaren bu dünya meşakkat dünyasıdır. Terleme dünyasıdır. Rızık kazanma dünyasıdır. Bunu bilerek yaşamayı kendimize alıştıracağız. Çocuklarımıza alıştıracağız. Mesela evliliği sık sık örnek veriyoruz. Evlilik nedir sorusuna mutfakta rahatlık, evde rahatlık, sevmede rahatlık, sevilmede rahatlık. Tamam, doğru. Ama bunlar asıl cevap değil. Bir hayatı iki hayatla birleştirmektir. Dolayısıyla bir kişinin maliyetini sıkıntı olarak, refleks olarak, tepki olarak, tahammül olarak bir kişinin maliyetini iki kişi olarak yaşamak demektir. Hep rahatlık bölümü değil. Evliliğin getirdiği bir de sıkıntılar var. Bu sıkıntıları muhakkak oturup düşünerek evleniyor olman lazım ki yarın evlilik mesela bir doğum sancısıyla karşına çıktığında ben bunu hesap etmemiştim der gibi, ya nereden çıktı bu ya, annen gelsin beraber hastaneye gidin deme zafiyeti ve yıkılmışlığı göstermezsin. Aksi takdirde yani evliliği hep böyle zevk-ü sefa, keyif zanneden birisi evlilikte bütün bu sendromları, başına gelecek musibetleri hesap etmediği için kötü evlilik örneği olarak maalesef kalacaktır. Aynı şekilde Müslümanın haramlara karşı da sabırlı olması lazım. Her önüne çıkan haramı denemeye kalkarsan cehennemi boylarsın. Allah muhafaza buyursun. Mesela sinirlenince kinini gömmeyi Allahu Teala sabreden kulun iyi örneği olarak gösteriyor. Çocuk yaramazlık yaptı. Nasihat ettin, bir kenara çekti ama iyi de üzmüştü seni. Bunu silebildiğin zaman iyi sabrın var demektir. Bunu silemiyor da senelerce bunun kovuşturmasını yapıyorsan bu sakıncalı. Kardeşlerim, unutmamamız gereken bir şey daha var. Bazen sabretmek farz olur. Bazen sünnet olur. Bazen de haram olur. Ne demek? Yani yaptığın işin sonucu seni bir farza götürüyorsa o sabır farz. Mesela uykun var, namaza kalkman gerekiyor. Uykusuzluğa sabredemezsen kalkamayacaksın. O zaman farz bu.
Bazen de haram olur diyoruz. Neden? Bile bile senin çocuğun, eşin, sen bir haram işliyorsun. Hele bir sabredelim bakalım. Burada sabır olur mu canım? Buradaki sabır da haram bir sabırdır. Demek ki biz Allah'a karşı kulluk yapmak için belli bir sabır imtihanındayız. Çünkü nefis bu kulluğu yapmak istemeyecek. Nefsin baskısına ve direnmesine karşı sabredeceğiz. İbadeti yapmadan önce hazırlanırken sabredeceğiz. İbadeti yaparken sabredeceğiz. İbadeti yaptıktan sonra bozulmasın ibadetimiz diye her halükarda sabredeceğiz. Haramlara karşı sabretmemiz lazım. Haramlara sabretmeden, yani haram sana hep yanaşmak isteyecek. Sen yanaşmamak için, mesafeli durmak için sabredeceksin. Kendiliğinden başka türlü olmaz. Belalara, musibetlere karşı da elbette sabredeceğiz. Bu bela her zaman başımıza taş düşmesi şeklinde olmaz. Eşin bir bela türü olur, çocukların bir bela türü olur. Durup dururken bir komşu başınıza dert olur. Yani araban birdenbire işe yaramaz hale gelir. Tarlana bir musibet gelir. Devlet gelir, umut bağladığın arazini kelepur bir fiyatla istimlak eder. Çocuklarına yaptığın bütün yatırım boşa gider vesaire. Hastalık olur. Hastalıkta tedbir almadığın için hastalık olmuş olur. Sen tedbir aldığın halde hastalık olur. Her halükarda kısa sürdü, uzun sürdü, tedavisi zor oldu. Ne olursa olsun hastalık kesinlikle bizim sabredeceğimiz bir alan. Musibetlerden bir çeşit çünkü. Burada bir örnek daha zikredeceğim. Zannediyorum bu asırda psikolojimizi bozmasın, huzurumuzu bozmasın, ben de sabredeyim diyeceğimiz en ciddi alan değerli kardeşlerim eşlerimizdir. Kadının kocası, kocasının kadınına karşı. Eşler birbirlerine sabretmeden ne aile huzuru yakalayabilirler, ne evlilikten oluşacak ecir kaynağından istifade edebilirler, ne de o evlilikleri sürdürebilirler. Çünkü şeytanın kıyamet yaklaştıkça bizi en çok vurmak isteyeceği, en çok ezmek isteyeceği alan evlerimiz ve ailemizdir. Başta eşlerimiz, sonra da çocuklarımız, aile büyüklerimiz, aileden dolayı bağlantı kurduğumuz hısımlarımız vesaire, her kimse muhakkak aile konusu sabırla hemen temas edecek bir noktada duruyor. Eğer becerip biz aile konusunu bir sabır imtihanı, yani sabretmek için önümüze konmuş bir alan olarak göremez, anlayamazsak hepimiz iyi bilelim ki şeytan orada bizi çökertir. Peki ailemiz de sabredemedik, ben de camiye giderim. Camide veyahut da sadaka veririm, fakir fukarayı sevindiririm. Hayır, dur burada sen.
Ailesinde sabretmeyi beceremeyen, böylece ailesi, yani aileyle sadece eşleri kastetmiyorum, çocuklar, yakın akraba, hepsi bizim aile. Aile dediğimiz, aile deyince aklımıza gelen isimler her kimse. Onlar konusunda biz becerip sabredemiyorsak sen camide zaten sabırlı olamazsın. Camiye de gidemezsin. Bağırıp çağıracaksın, sigara içeceksin, başka bir yere götürecek seni şeytan. Keşke biz evde huzurumuz kaçınca camiye gidip Rabbimizin ibadetgahına sığınsaydık. Keşke biz, ama bu olmuyor, olmaz. Dolayısıyla çocuklarına karşı sabredemeyen iş yerinde de sabredemez. Ailedeki huzursuzluğun iş yerine yansır. Çok yere yansır, siyasete yansır, müdürlüğüne yansır, yolculuğuna yansır, direksiyonuna yansır. Yani bana birisi diyebilir mi ki ailede huzuru yok ama otobüs şoförü direksiyonun başına geçince mutlu oluyor ve yolcularla çok güzel huzurlu bir yolculuk yapıyor. Bunu kim ispat edebilir böyle olabileceğini? Kim eşinden bir huzursuzluk kaynağı devam ederken, çocuklarından huzursuzluk, stres kaynağı devam ederken mutlu olduğunu hissedebilir? Evet, mutlu rolleri yapılabilir. Buna tiyatro diyorlar. Mutluluk rolü yapabilirsin ama mutluluğu içinde hissedemezsin. Bunu asla ve kat'a unutmayalım.